Merhaba sevgili YouTube, bugün sizlerle yeni bir Clash of Clans bölümünde karşınızdayım. Baştan söyleyeyim, ee, bu video on sekiz sıfır sıfırda gelmedi. Normalde her gün bildiğiniz üzere on sekiz sıfır sıfırda video atıyordum. Ama e, sabah bir yedi saatlik elektrik kesintisi oldu. iki gün önce olmuş, iki gün önce de olmuştu bu durum. O elektrik kesintisinden dolayı hiç elektrik yoktu binada, o yüzden video çekemedim. Ondan sonra da dershanem vardı derken akşam ancak video çekebiliyorum. Hemen video editleyip size aktarmaya çalışacağım ama büyük ihtimal saat yirmi yirmi bir gibi yüklenecek bu video YouTube'a, bilginiz olsun. on sekiz sıfır sıfır yetiştiremeyeceğim. Onun için kusura bakmayın, baştan bunu açıklamış olayım dedim. Onun dışında ana hesabımızdayız. Fearless Gaming otuz beş hesabımızdayız. Ee, hemen klanımızı göstereyim. Klana gelmek isteyen olursa şöyle bir klanımız var. YouTube'daki arkadaşlarımızla beraber kurduğumuz ve ilerlettiğimiz klanımız Korkusuz Oyuncu isminde. Etikette şurada, klanımıza gelmek isterseniz. Hatta şurada arkadaşlarımızın istekleri varmış. Şuradan şöyle bağışlarımı atacağım. Elimde olan şeyleri atıyorum bu arada. Çok iyi bağışlar değil ama sağlık olsun. <laughs> İyi, bayağı dondurma isteyen varmış. Bende de bildiğiniz üzere dondurma var. <clears throat> Şöyle yedi tane balon basabilirim şu arkadaşımız için. yedi tane balon. Ee, bir tane yıldırım büyüsü, bir tane daha balon. Tamamdır. Bir de e, klan oyunları görevlerimizi yapmaya çalışacağız. Klanımız için ve kendimiz için, ekstra bonus için. Şurada e, süper duvar yıkıcı kullanarak beş çok oyunculu savaş kazan görevimiz var. Onu yapmaya çalışacağım. Onu yapınca zaten dört bin puan alıyoruz. Ve hesabımızda klan oyunlarımızı maxlamış olacağız. Ondan sonra da e, büyük ihtimal sonraki videolarda yan hesabımıza klan oyunlarını maxlayacağız. Ve bu ödülleri toplayacağımız özel bir video çekeceğim. Bilginiz olsun. Şimdilik e, bir tane işçimiz boşta. Onun dışında duvarlarımızı maxlamıştık. Bu işçimize kraliçeyi yükseltmek istiyorum özellikle. Sonraki yükseltmede Barbar Kralı yükseltemeyebilirim. E, çünkü kara iksir sıkıntımız var biraz. Kara iksir kasmaya çalışacağız zaten şimdi. Şunları topla. Burada bir tane işçimiz boşta kalmış bu arada. Oh, burada saldırılardan yüz k iksir geldi. Maşallah. Şimdi buradan e, ilk köyü geliştiriyorum öncelikle bu arada. Şu gizli testi bir iki saat yirmi dakika yükseltmeye bırakalım. Ondan sonra yakın zamanda şu savaş makinesini yirmi yapmak istiyorum kesinlikle. Savaş makinesi çünkü önemli bizim için. Onun dışında diğer savunmaları da yavaş yavaş geliştiriyoruz yan köyümüzde. Şimdi ilk saldırımıza başlayalım. Ben hemen köy bulup ee, geliyorum. Kara iksirli ve bol ganimetli bir köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Bu arada abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başlattım. Hadi bakalım. Evet, ilk saldırıyla karşınızdayım. Şöyle ee, nedense iksiri manyak bir arkadaşımız var. E, altını çok iyi değil ama kara iksirine kolay ulaşabileceğimiz için bu köyü tercih ettim özellikle. Bilginiz olsun. Şu oyun sesini kendimde biraz kısacağım.
E, gayet güzel. Bebek ejderhaları e, kullanmaya başladım. Eskiden bebek ejderha kullanıyordum, aklıma geldi. Dedim şimdi de kullanayım bari. Güzel birlik bu arada, ganimet kasmak için çok iyi. Özellikle düşük seviyelerde daha da etkili, bilginiz olsun. Ee, sinsi goblininiz yoksa bebek ejderha ganimet kasmak için gayet iyi bir birlik diye düşünüyorum ben açıkçası. Bir de dondurma alıyorsunuz yanına, mükemmel oluyor. Şöyle şuraları donduracağım. Çünkü bebek ejderhanın olayı hasarı yüksek ama tanklığı düşük gibi düşünebilirsiniz. Böyle dolunca dondurma büyüsü çok iş yapıyor. O hasar vururken hasar almasını engelliyoruz. Güzel güzel bize ganimetlerimizi kastırıyor kendisi. Şurada elli sekiz seviye kraliçe ga-, gayet ciddi bir rakam orada, elli sekiz seviye olmuşuz artık kraliçemiz yani. Artık hesabımızın iyi olduğunu gösteren simgelerden birisi bu elli sekiz seviye kraliçe arkadaşlar. Boru değil yani, elli sekiz seviye kraliçe diyoruz. Gerçekten maşallah var kendisinin. Bu arada buradaki depoları da çok güzel bir şekilde almış bulunduk. Çaktırmadan. Şimdi tek hedefim şuradaki kara iksir deposu olacak. Oradaki üç bin kara iksiri de almak istiyorum. Şurada bebek ejderhalarımı dağıtarak. X L'leri zaten ee, karaya mı bakıyor, havaya mı bakıyor? Ölmüşler mi? Niye sıkmıyor bunlar? Karaya bakıyor herhalde, bilmiyorum. X L'ler ölü değil çünkü. Evet, karaya bakıyorlarmış. Güzel bir şekilde şurada kara iksir deposunu da aldıktan sonra... Ha, şurada bir tane iksir şeyi kalmış, onu gördüm. Savaşı sonlandıracaktım kara iksiri aldıktan sonra da. Şunu almazsam olmaz dedim. Onu da alabilirsem. Bir salın da alsın ya. Evet, güzel bir şekilde aldık. Bu arada yıldız da almayı başarıyoruz. Bebek ejderhalar o, e, oran olarak da güzel iş çıkardıkları için yıldız alması da kolay oluyor diyebiliriz. Şimdi şöyle, e, hemen geri basacağım. Ondan sonra şurada, e, süper duvar yıkıcımı en öne alacağım. Bir sıkıntı yaşamamak için. Tamamdır. E, bir tane yıldırım büyüsünü şurada donate diyeceğim. Sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, ikinci saldırıyla karşınızdayım. Ee, yine köyümüzün asıl olarak kara iksirini almaya çalışacağız. Ve bebek ejderhalarla sonralarımızı almakla başlıyorum ilk başlangıçta. Ee, şu kara iksir biraz merkezde bir yerde ama elimizden geleni yapacağız. Hem kaya balonumuz hem elli sekiz seviye kraliçemiz bize fazlasıyla yardımcı olacak o merkezlere girmemize diye düşünüyorum. Zaten köyümüz çok güçlü bir köy değil. Şurada bir tane tekli cehennem var. Hava savunmalarımız o kadar yüksek seviyede. Belediye binası dokuzdan kalma hava savunmalarımız var.
Yani biraz e, on altı seviye kraliçesi var yani köyün zaten. Savunma olarak kötü bir köy. O yüzden biraz daha başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. E, dondurma büyülerimizde kraliçemi bir arada kullanacağım. Ki kraliçeme mi minimum derecede hasar almasını sağlamaya çalışacağım bu şekilde. Tamam, büyücü kulesinden hasar alması dert değil. Burada hem kraliçeyi hem, e, büyücü kulesini almayı başarıyorum. Burada bir bebek ejderha buraya, bir bebek ejderha buraya. Şurada havana bir tane kraliçeme vurmaması için. Şurada Tesla'lara özellikle. Şurada şuraya dondurma, buraya dondurma. Bir tane attı kartal topu ama sağlık olsun. Ah be. Orada kraliçemizi kaybedeceğiz ama bizim için yeterince koridor açtı diye düşünüyorum kraliçe. Hatta fazlasıyla açtı. Şöyle üç tane, eee, şeyimi yolluyorum. Buraya bir tane dondurma büyüsü atacağım. Ardından buraya bir tane dondurma büyüsü atacağım. Buraya attığım dondurma büyüsünü tekrarlayacağım. Bebek ejderhalarım bu saatten sonra kara iksir deposunu güzel bir şekilde üç tanesi alacaktır diye düşünüyorum. Orada kaya balonumun düşmesi zaten benim için büyük bir problem değil. İçinden balonlarımız ve atıcımız da çıktı. Tek isteğim şuradaki kara iksir deposunu almak. İskeletler çıktığı için bebek ejderhalar kara iksir deposunu bıraktı çünkü. Şurada kara iksir deposuna gayet güzel kara iksir deposunu da indirmeyi başarıyoruz. Zaten yıldızımızı da aldık diyorum. Bizim için yeterli de artarlı bir saldırı. altı bin kara iksirdi bizim için asıl önemli olan. E şu, e, görevimizi de yapmayı başarmış olduk. Şöyle eğit dedikten sonra şu duvar yıkıcımı şuraya alıyorum ve sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, yeni bir köyle karşınızdayım. Muazzam bir ganimeti var köyümüzün, gördüğünüz üzere. Elimizden geldiğince köyümüzün ganimetini almaya çalışacağız. Bebek ejderha ve okçu kraliçemizin yardımıyla. Sonralarında çok iyi bir ganimet var bu arada. Bu arada bu bölümü diğer bölümlere göre biraz daha kısa yapmayı planlıyorum. Bugünkü, e, elektrik kesintisinden dolayı yaşanan sorunlardan dolayı video çok geç saate kalmaması için zaten yirmi bire falan kalacak en erken. O yüzden videoyu, e, biraz erken bitirmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Çünkü, e, birliklerin eğitim süresi falan filan biraz uzun sürüyor. O yüzden video çekmek de uzun sürüyor arkadaşlar. Uzun videolarımızı çekmek. Şu ganimeti yağmalayabildiğimiz kadar yağmalayalım. Öncelikle bebek ejderhalarımıza. Köyde bu arada altın kalmamış maşallah.
Şimdi şuradan duvar açması için kaya balonumu kullanacağım. Şu bebek ejderha şu sondayı tamamen alsın. Şimdi kara iksir sondaları bizim için çok değerli. Şuraya bir kere bir tane kraliçemizi yollayalım. Şuraya bir dondurma daha. Max seviye dondurmamızın bize faydası gayet iyi. Hop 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 hop. Kartal topu, dur bakalım. Tamamdır, yeterli. Kraliçeyle aldığımız verim bize yeter de artar. Tek yüzde elli önemli bu saatten sonra bizim için. Bir de şu kara iksir. Bir şekilde o yüzde elliyi ve kara iksiri almamız lazım. Ama niye kara iksire gitmiyorsunuz ki ya? Bari yüzde elliyi alalım ya. <clears throat> Şunu dondurayım da. yüzde elliyi getirsin bana. Tamam, yüzde elli almayı başardık. Orada çok güzel kara iksir vardı. Onu alamadık ama sağlık olsun. Saldırıyı sonlandırıyorum. <clears throat> bir milyon, bir milyon, beş bin dört yüzden çok iyi bir ganimet kazandık. Ama daha iyi kazanabilirdik. Orası ayrı bir mevzu. Şöyle geliyorum. Buradan eğitmeden tekrardan birliklerimi basıyorum. Ee, son bir saldırı daha yapalım. Ondan sonra videomu sonlandırırım diye düşünüyorum. on beşinci dakika gibi. Bilginiz olsun. Ee, video dışında da, e, şu kara iksirle kraliçemi yükseltmeye bırakacağım. elli dokuz seviye elli dokuz seviye olacak. dört saat yirmi beş dakika sonra da, e, şuradan cehennem kulemi dördüncü seviyeye yükseltmeye bırakacağım. Bilginiz olsun. E, büyücü kulelerimizin de yükseltmeleri bitti. Şu cehennem kulesini altı yapacağız bir yandan. Bir yandan da artık bomba kulelerini yedinci seviyeye basmaya başlayacağız. Bilginiz olsun. Son saldırı için köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, kara iksiri çok tatlı bir köyle karşınızdayım. E, deposu çok merkezde. Kraliçeyle bile oraya giremeyebiliriz. E, ama kara iksiri sondalarını vesaireyi bir şekilde almaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. İlk öncelikle yüzde elli almak için şöyle dış kısımlara bebek ejderhalarımı atacağım. Bu sefer amacım sondaları almak değil açıkçası. Çok da fazla değil yani amacım o. Şu kahramanı alabilir misin ya? Güzel, eline sağlık. <clears throat> Valla bu saldırı yüzde elli de zor gibi duruyor, bakalım. Neler yapacağız ben de merak ediyorum. O duvar yıkıcı çok kötü yere girdim be. Duvarı da patlatamadı zaten. Şimdi dondurma büyülerimizle oynamaya çalışacağım. Elimizden geldiği kadarıyla. Ama o hava savunmasına şu okçu kulesi, X'yi, kartal topu hepsini donduracağım. Dondurma büyülerim tükendi. yüzde elli zor gibi duruyor gerçekten. Bakalım. Ama on tane bebek ejderhamız var ya, alırız gibi geliyor bana. Bir şekilde. Bir tane daha bebek ejderham duruyor. Hmm, yetmeyecek. Ne yazık ki. Ganimetin büyük bir kısmını da alamadık bu arada bu köyden ama sağlık olsun. Bunun ne kadar fazla canı varmış ne lan bu? İnşaat halinde bir şey var orada ama canı aşırı fazla. Büyük ihtimal kar, e, kartal topu diyorum. Kaya saçar falan filandır. Bu da görevimizi ne yazık ki başarıyla <laughs> yapamadık. E, iki tane daha yok, bir tane daha saldırı yapmamız gerekiyormuş. Bir tane daha saldırı yapmamız gerekiyorsa bundan sonra süper duvar yıkıcı yerine sadece bebek ejderha basabiliriz. Hatta şimdilik Sinsi Goblin basalım. Sinsi Goblinlerin süresi biten kadar Sinsi Goblin de basabiliriz. Çünkü Sinsi Goblinler daha hızlı ee, tamamlandığı için bizim için daha okey olabilir. Bir de beş tane duvar yıkıcı basalım şuraya. Tamamdır, şöyle daha güzel olacak. Kuşatma makinesinden de kaya balonuyla devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu saatinde vesaire yapamadığım için özür diliyorum ama dediğim gibi yedi saatlik bir elektrik kesintisi, ardından dershaneye gittim. Ancak bu saatte videoyu çekebildim. Kusura bakmayın, yine de e, sizi bugün videosuz bırakmak istemedim. Bir şekilde geç de olsa video atayım dedim. İsteyen olursa e, bugün yetişemezse izlemeye, yarın izleyebilir.